Mercik ile Merişcan'ın Kendini Keşfetme Yolculuğu Hikayesi. Yaşamımızın her alanında rastlarsınız farklı insan hallerine. İçimizdeki ben de bunlardan biridir belki. Gözler aşina, yüzler aşina. Her adımda birbirinin içinde birbirinden ayrı. İşte bu farklı iki karakterin keşif yolculuğuna eşlik edecek zihinlerimiz. Mercik ile Merişcan'ın kendini keşfetme yolculuğu. Mercik coşkulu, aceleci ve de tez canlı. Buluşçu düşünceye sahip. Kendine has tavırları olan bir kişilik. Hayal gücü zengin, meraklı. Her yeni gördüğü şeye proje olarak bakan biri. Zamana karşı hassas, yaptığı işe aşırı odaklanan ve de sabırsız. Hayatın anlamını sorgulayan biri. Merişcan ise sakin, sessiz, planlı, programlı, ölçülü ve de dengeli. Ayrıntılı düşünür, saygılı, başkalarının görüşlerine önem veren, soğukkanlı, yavaş, temkinli, işleri oluruna bırakabilen, sessiz, stressiz, hayatı tercih eden, aşırı fedakar. İş hayatı dengeli biri. Mercik ile Merişcan'ın kendini keşfetme yolculuğunda karşılarına birçok kapı çıkar. İlki varlık kapısı. Varlığın keşfi kapısında yaratılmış en mükemmel canlı mekanizmayı bulurlar. İnsanı, yani kendilerini. Hücreden vücuda en mucizevi hazine olan ruhlarında kendilerini bulmayı öğrenirler. İkinci kapı olarak sürekli öğrenmenin keşfi çıkar karşılarına. Hücreden toprağa, beşikten mezara. Hayatın her alanında bildiklerinin öğretmeni, bilmediklerinin öğrencisi olmayı anlarlar. Hayatın her anı armağan bize. Onu beyhude harcama lüksümüz yok düşüncesiyle andan keyif almanın keşfi kapısında bulurlar kendilerini. Zamanın yakalanamayan tek hırsız olduğunu, içeriğinin kaliteli olarak doldurulması gerektiğini idrak ederler. İnsan yalnız doğar, yalnız ölür ama asla yalnız yaşayamaz gerçeği hoşgörünün keşfi kapısında onları beklemektedir. Pozitif enerjiyle donanıp suyun dalgaları gibi dünyayı hoşgörüyle saracağız diyerek el ele çıkarlar o kapıdan.
Liderliğin kimsenin rezervi olmadığını, güçlü bir yapı ile donanan insanın kendisinin lideri olduğunu öğrenmek en kıymetli bilgi olarak sevindirir onları içindeki liderin keşfinde. Duygu donanımlı bir yapıda olan insanın bu durumunu doğru yönettiğinde yüreğinin yapabileceği faydalara hayran kalacağını gözleriyle görürler. Duygusal yönetimin keşfi kapısı içlerinde bir sıcaklıkla yolcu eder onları. Hayatları en iyi yönüyle yaşayıp mutlu mutlu başarılı olmanın gerekliliği tüm çıplaklığı ile karşılarındadır. Sanki dünyaya baskın yeteneklerini keşfedip o alanda bir mesleğe yönelmeye gelmişlerdir. Baskın yeteneğin keşfi kapısı Mercik'le Merişcan'ın kendilerini bulduğunu düşündüğü son durak olur. Sonu olmayan bu son yolculukta. Birbirlerinde kendilerini görürler ve de birbirlerini tamamladıklarını anlarlar. Mutluluğa, huzura, başarıya giden yolda en büyük keşfin insanın kendini keşfetmesini anlarlar. Bu düşünce onların gözlerinde bir yaşama ışıltısı olur. Gülümserler hayata, herkese ve her şeye rağmen.